Ah Karagöz'üm, sosyal mesafe olduktan sonra önemli değil, korkma.
Yahu taksana maskeni sen yine de. Hem uzak dur hem de maskeni tak, garanti olsun işimiz. Bıy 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 bıy.
Ben takıyorum efendim de her zaman takamıyorum.
Neden efendim her zaman takamıyorsun?
Nefes alamıyorum Karagöz.
O çok konuşmaktandır Hacivat. Maskeni tak, çeneni kapa, sorun kalmaz.
Ah efendim, ben zaten öyle çeneme takıyorum. Ağzımı kapatıyorum maskeyle.
İyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun. Sakalına bulaşmaz bu sayede. Belki sana bulaşır ama olsun, en fazla ölürsün. O kadar da önemli değil. Bıy bıy bıy.
Ah efendim, sen sosyal mesafe diye bir şey bilmiyorsun herhalde.
Biliyorum, biliyorum.
Ne biliyorsun?
İşte senden 1,5 metre uzak durmam lazım, onu biliyorum.
Aferin, neden peki?
Çünkü çok pis kokuyorsun Hacivat. Arada bir yıkan sen.
Ah ne ayıp Karagöz. Ben dikkat ediyorum efendim, merak etme.
Madem dikkat ediyorsun, zırt pırt ne geliyorsun yanıma? İşin yoksa gelme yahu.
Ah efendim, işim yok. Ben oğlanı sınava götürüyordum. O yüzden geldim, geçerken uğradım.
Ne?
Sınava efendim, sınava.
E hastalık bulaşırsa?
Bulaşmaz efendim, önlemler alındı.
Yapma ya, önlemler kime alındı? Gidip gönlünü yapalım bari.
Öyle değil efendim, isteyen çocuklar sınavda maske takacak.
E istemeyen çocuklar?
E onlar takmayacak.
Nasıl önlem bu ya? Bir sınıfın içinde onca çocuk, biri maske takmazsa?
Karagöz'üm, sıraların arası uzak.
Hacivat'ım bence bu tam bir tuzak.
Ben koronaya inanmıyorum canım.
Ne?
İnanmıyorum canım. Bence öyle bir şey yok.
Nasıl yok ya? Millet kırılıyor hastalıktan.
Aman bu kadar nazik olmayın canım. Ben gözümle görmediğim şeye inanmam.
Hasta oluyor millet. Bak çaresi de bulunamadı bu hastalığın Çelebi.
Canım, hastalığı bulamıyorlarsa pasta yesinler. <laughs> Ne var bunda? <laughs>
<laughs> Çok komik.
Haçan korona morona hepsi yalandır da.
Ne?
Haba yutturamazlar.
Sen maskesiz gezersen kendin yutarsın zaten. Yutturmalarına gerek yok Dursuncuğum.
Haçan bunlar dış mihrakların oyunu.
Nasıl be?
Haçan bizi yıkmak için ha Amerikalıların uydurduğu şeyler bunlar.
Yahu Amerika kendi hastalıktan perişan oldu zaten.
Öyle mi? Nasıl da?
E Dursun, en çok vaka orada var daha.
Uy, demek ki dış mihraklar onları da yıkmak istiyor.
Nerede bu dış mihraklar acaba Dursun? Bütün dünya hasta, uzaylı mı bunlar?
Haçan olabilir, neden olmasın?
Yahu saçma sapan konuşma, maskeni tak işte.
Haçan büyük resmi görmeyisin da.
Ben vesikalık seviyorum haçan da. Maskeni tak, yaklaşma bana.
Ha bunlar o adamın işi.
Kim, hangi adamın işi?
Ha o Bill Gates mıdır nedir o istiyor.
Kim kim?
Bill Gates.
Ne istiyormuş Bill Gates acaba?
Ha bize takmak istiyorlar da.
Ne?
Ha bize çip taktıracaklar haçan, ha bizi kontrol edecekler.
Ne?
Tabii da ha beyun bedava haçan aç gözlerini.
Ulan adamlar sana bir maske taktıramadılar. Çipi nasıl taktırsınlar?
Zaten o işi anlamadım. Ha kocaman çipi nasıl takacaklar?
Kocaman.
Ha çip dediğin normal arabadan daha büyük değil mi? Ay Karagöz Efendi, ben çok korkuyorum bu koronadan.
Korkmayın Nigar Hanımcığım, önlemlerinizi alın.
Ay ben çok iyi alıyorum önlemlerimi ama yine de korkuyorum.
Merak etmeyin Nigar Hanımcığım, ellerinizi güzel yıkarsanız, mesafenizi korursanız, maskenizi de takarsanız.
Ayol ben yapıyorum da millet yapmıyor. Mesela dün arkadaşımın evinde gün vardı, oraya gittim. İnsanlar dikkat etmiyor. Dip dibeler ayol.
Nereye gittiniz?
Güne ayol güne. Kadın kadına toplanıyoruz ya.
Yahu onu biliyorum da hem korkuyorum diyorsunuz hem de güne mi gidiyorsunuz?
Aman o kadar da olsun canım. Bunaldık evde. Güne gitmeyeceğim de nereye gideceğim?
Sen güne değil aya git ablacığım, hem orada bulaşmaz.
Aya mı?
He, ne maskesi Karagöz? Ha benim suratıma göre maske mi var? Delirdin mi?
E sen kendin yap Himmetciğim.
La ne maskesi Karagöz? Ba bir şey olmaz.
Doğru, hasta olan ayı hiç görülmemiş. Ama sen yine de tedbirini al Himmetciğim, bak başkasına bulaştırma.
La ben daha da insan görmüyorum zaten Karagöz. Hayvandan geçiyor mu ki?
Yok, hayvandan geçmiyor. Gerçi ilk yarasadan geçmiş ama.
Ne yarasadan mı?
Korkma yahu, adamlar yarasayı yemiş yemiş anca öyle geçer diyorlar.
He iyi, bir daha yemeyeyim o zaman Karagöz.
Ne, sen yarasa mı yedin Himmet?
Yani yemiş olabilirim. Yedim herhalde. Ben fare sandıydım, baktım kanadı var, neyse dedim artıkın. Ama hasta değildi, ben de değilim.
Yahu taşıyıcı olursun Himmet.
He olurum, kaç para verirler? Nereye taşıyacağım onu da hele. Karagöz amca teyze ver elini öpeyim.
Bebe Ruhi'cim, annem baban olmadan senin sokakta olmaman gerekiyor yavrucuğum, yasak.
Yaşak bitti Karagöz. Ayrıca benim adım sadece Ruhi.
Yavrum yasak bitti de annem baban yanındayken çıkabilirsin. Öyle sokakta beygir gibi koşun diye kaldırmadılar yasağı. Yavrucuğum bak masken de yok, hadi bakayım evine.
Ya korkma Karagöz. Bir şey olmaz.
Lan öksürüyor musun sen?
Yok ya, gülüyorum.
Amanın.
Hangi baba yiğit bana maske taktıracakmış ya? Alırım aklını valla.
Korona Bekir'cim, korona diyorlar.
Ben korona mıdır nedir bilmem. Kodum mu kafaya oturturum valla ha. Akıllı olsunlar.
Öyle bir şey değil Bekir'cim, virüs bu.
Her ne haltsa herkes akıllı olacak.
Ben de onu diyorum, akıllı ol, maskeni tak.
Bana bak babalık, bana korona mıdır nedir onu savunma, seni de fena yaparım ha.
Yok Bekir'cim, ben senin için diyorum.
Tamam ulan, çağır akşama gelsin. Herkesin ağzında bir korona. Görelim bakalım kimmiş bu baba yiğit.
Bekir'cim bu gözükmüyor.
Nasıl ya? Bu gözle görülen bir şey değil. Nasıl oluyor o zaman? Bu içine giriyor ağzından, burnundan, gözünden bir yerden. Sonra boğaz ağrısı, öksürük, eklem ağrısı, ateş, sonra ateş. Bu nasıl bir şey yahu babalık? Nasıl göze görünmüyor? Cin mi bu yahu? Yani öyle bir şey diyelim. Aman be, ben korkarım böyle şeyden. Dur yahu, maske takarsan. Muska mı? Allah, cinler bastı. Tövbe tövbe tövbe. Kış kış cinler kış kış. Dur yahu, muska değil maske maske. Hocam ben inanmıyorum koronaya. Bunlar fakirlerin uydurduğu şeyler.
Ha ben de onu diyorum da Bill Gates uydurdu ama o fakir değil galiba.
Yahu şimdi benim boğazım ağrıyor diye illa korona mı kaptım yani? <laughs>
Haçana bir kere kelle paça içesin bir şey kalmaz diyorlar. Yalan o, ana da inanmayasın.
Öyle mi?
Tabi da hamsi çorbası içeceksin. O zaman demir gibi olursun. Ha ben oksirik vardı akşam içtim geçti. <coughs> Yani azaldı. <coughs> Yani azalır herhalde da.
<coughs> Allah Allah. Pastayı denedin mi canım? O da iyi gelebilir. Ben dün bayağı yedim. Şekersiz gibiydi tadı, anlamadım gerçi ama o da ateş yaptı zar. <laughs> Balık kokar diye şimdi yiyemem ben. <laughs>
Haçan ben koku almayayım birkaç gündür. Nezle oldum herhalde.
Bu müzik de ne böyle? Ne bu gürültü?
Uy ben de bilmiyorum. Yahu Karagöz Efendi kimse maske takmıyor.
Evet vallahi takmıyor.
Karagöz Efendi kimse sosyal mesafe falan takmıyor.
Vallahi takmıyor, haklısın.
Duymuş benim arkadaşlarım. Tam memleketten geldiler.
Kim efendim onlar?
Memleketten arkadaşlarım efendi. Sizin mahallede ihtiyaç vardır dediler. Yardıma geldiler.
Allah Allah, nasıl yardım edeceklermiş?
Vallahi onu ben de bilmiyorum. Ha geliyorlar işte.
Amanın bunlar tabutçu reisler, amanın.
Merhaba, kanalımıza destek olmak parmaklarınızın ucunda. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz veya abone olabilirsiniz. Bu sayede YouTube'da daha fazla insanın önüne kanalımız çıkacaktır. Destek olduğunuz için teşekkür ederim.